İnsanlara ihtiyacı yoktur. Şu bu kadar başarılı, bu kadar başarılı, buna ihtiyaç yoktur. Görüyoruz, çok başarılı insanlar var. Ama ölen, aç kalan, katleden onlarca insan var. Demek ki bu insanların başarıları hiçbir şey halletmiyor. Önemli olan gerçekten başarı derken doğru temelde bir barışı inşa etmek. Barış için bir şeyleri yapmak. Barışla birlikte insanlığın yaralarını iyileştirmek. Eğer yazılması gerekiyorsa, inşa edilmesi gerekiyorsa ve başarı arıyorsak başarı barışı inşa edenlerindir. Barış yolunda ilerleyen insanlarındır. Barışı var edenlerdir. Barışın tarihini yazandır. Barışı her yerde yaşamsallaştıranlarındır. Yoksa günlük hayatınızda o istediğin kadar başarılı diye geçinin, başarılı insanlar olsun. Ama eğer bugün bir katliam varsa, insanlar ölüyorsa, savaşlar çok yaygınsa, her yerde savaş varsa ve barış yoksa, barışı gölgede bırakılmışsa demek ki başarı yoktur bu ülkelerde. Oysa en büyük hatalarımız ne? Büyüttüğümüz çocukları hep şunu aşılamaya çalışıyoruz. Kendi haklarını koru. Kendini var et. Ayaklarının üzerine dur. Ama kendi haklarını. Burada hiçbir zaman bir anne, bir baba ya da büyüttüğünüz çocuklar hiç kimse demez ki insanlığın haklarını koru, insanların haklarını koru. İnsanlar için kendini var et. Yarın öbür gün insanlık için bir şeyler yap. Ne oluyor? Bu kadar olumsuzluklar olurken hep büyütülen çocuklar yüzünde değil mi? Çocuklar büyüdükten sonra ne yaparlar? Hep kendi haklarını korumaya çalışıyorlar. Onlara göre de kendi haklarını korumak, insanlığın haklarını korumak demektir. İnsan haklarını haklarını korumak demektir. İnsanlık için bir şeyleri var etmek demektir. Böyle biliyorlar. Çünkü hiç kimse onların karşısına durup da doğruyu söylememiş. Egoist diyoruz ya, egoistlik ilk başta ailede başlıyor. Anne baba seni büyütenler sana egoistliği aşılamaya çalışıyorlar. Hep ben, sen, sen sen olarak gelişeceksin, sen sen olarak büyüyeceksin. Kişi böyle kendi büyüdüğü için ne yapar? İstese bile bu egoizmden kendini kurtaramaz. Saygı gereği genelde herkesi dinlerim.
Yanlış konuştuklarını bildiğim halde, yanlış yaptıklarını bildiğim halde dinlerim. Saygı mı olur bilmem ama bunu yapıyorum. Genelde bu kişilerin karşısında az konuşmayı tercih ederim. Biliyorum, benim konuştuklarım, doğrularım onların yanlışın içerisinden kaybolur. Dinlerim ama az konuşurum.